Rüzgar! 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 Kutay.
Sıkılmak yok arkadaş. Hiç boşa konuşma. Geri dönmeyeceğiz. Hem zaten senin de yuvan değildi ki. Ne yapalım? Bizim payımıza da bu düştü işte. Bölüne bölüne kaybolmak. Dönmeyelim arkadaş. En iyisi gitmek. Her şeyi geride bırakmak. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Ah.
Neredesin Rüzgar ya? Neredesin ya?
Kemal Bey kusura bakmayın, siz de böyle peşimden buralara kadar sürükledim.
Olur mu canım öyle şey? Yani ne demek, rica ederim. Yeter ki Rüzgar'ı bulalım.
Rüzgar böyle aniden çekip gittiğine göre bayağı gururlu bir çocuk demek.
Öyledir. Öyle görünüyor tanıdığım kadarıyla.
Buldum. Vallahi buldum seni Rüzgar. Abi dur dur. Dur.
Hayır olsun bacım, ne kornaya basıyorsun sen deli danalar gibi?
Abi ben Rüzgar'ı arıyorum.
Sen şu fasulye sırrı olanım diyorsun. Hani iti vardı yanında.
Evet, evet o. Sen aldın değil mi onları?
Aldım almaya da yolda iniverdi onlar.
Nasıl? Neden?
E ben köyüme dönüyorum deyince onlar İzmir'e gideceklermiş. Atladılar gittiler aşağı.
Ben hiç görmedim ki onları yolda.
E nereden göreceğim bacım? Zırt pırt araba geçip duruyor. Birine biniverdiler demek. Hem şimdi onlar çoktan İzmir'e varmışlardır bile.
Tamam abi sağ ol.
Aferin Zeynep ya. Vallahi aferin. Salak Kutay'ı dinledin. Gittin Rüzgar'ın kalbini kırdın. Bravo sana. Gerçekten bravo. Arkadaş, senin ne işin var burada ya? Ay, Rüzgar nerede Rüzgar? Pişt.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ben seni arıyordum. Gittin sandım. Sonra kamyonet şoförü de dedi ki...
Niye beni arıyorsun?
Ben her şeyi yanlış anlamışım Rüzgar. Senin bir suçun yokmuş. Keşke dinleseydim seni. Yani dinleseydim de inansaydım sana. Benim kafam çok karışıktı. Haksız yere seni suçladım. Çok, çok, çok özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Sen benim için çok değerlisin. Yani bir arkadaş olarak. Ya ben buraya geldiğimde çok kötüydüm. Dibe vurmuştum, duvara toslamıştım. Ama sizin sayenizde yani ailem, arkadaşlarım, sen. Şimdi iyiyim. Yani iyiydim. Ama sen gidersen çok şey eksilecek bende. Kendi başımın etini yiyeceğim. Biliyorsun bu konuda iyiyimdir. Çok uzattım ama sen anlarsın beni. Ne diyorsun? Geri dönecek misin?
Bizi kulübeye götürebilir misin? Gel. Atla. Arkadaş usludur, parçalama oraları.
Aa, arkadaşa laf yok bundan sonra. Lütfen. O olmasaydı hiç bulamazdım seni.
Gitmiş olsaydık ne fark ederdik senin için?
Dedim ya, kendimi hiç affetmezdim. Gördüklerime inandığım, kalbimin sesini dinlemediğim için.
Ben önemli değilim Zeynep. Ama kalbinin sesini dinlemesi önemli bir insanın. Onu dinle. Ona iyi bak.
Sürpriz! Beğendin mi? Her şeyi senin için yaptık. Yani bir teşekkür diyelim yaptıkların için. Bak, bu tabloyu ben yaptım. Bir önceki heba olmuştu, içime sinmedi. Bunları ben seçtim. Yani zevkini bilmiyorum ama öncekilerden temiz diyelim. <laughs> Sana ellerimizle kurabiye de yaptık. Bir de şöyle bir şey aldık. Gece kitap okuduktan sonra kitabını üstüne koyarsın.
Gidin buradan.
Rüzgar, biz
Gidin buradan dedim.
seni düşündüğümüz için...
Ben sizden böyle bir şey istemedim. Burası benim evim. Ve siz izinsiz giremezsiniz. Şimdi gidin buradan.
Zeynep, boş ver, hadi gel. Gidelim.
Zeynep 2 dakika durur musun? Zeynep.
Ya sen gidip bir yerleri kırıp döksene. Benim resimlerimi parçala mesela. Nasıl fikir?
Ya Zeynep bana kızgın olmanı anlıyorum. Hatamın da farkındayım. Ya ölene kadar da kendimi affetmeyeceğim ama ne olur bir şans daha ver ya. Ya sıfırdan başlayalım ne olur. Ben seni çok seviyorum.
Ya yeter ya. Ne istiyorsun benden? Yeter.
Zeynep durur musun? Zeynep. Niyetim seni sinirlendirmek değil. Bana bak. Kutay ben. İlk aşkın ya. Sevgilin.
Sen beni düğünümüze bir hafta kala başka bir kadınla aldatmış bir adamsın. Bundan fazlası değil. Ya bırak.
Zeynep ne olur Zeynep.
Kutay bırak.
Zeynep! Sen yine ne dolanıyorsun Zeynep'in etrafında? İstemiyor oğlum kız seni, anlamıyor musun? He? Bir daha Zeynep'e dokunmayacaksın dedim sana. Hadi şimdi yürü git. Defol!
Bu herifin bu hareketlerine sırf senin için katlanıyorum biliyorsun değil mi? Ama göreceksin sen. Az kaldı. Görüşeceğiz biz seninle.
Elinden geleni ardına koyma. Zeynep!
Sen nasıl bir şeysin ya? Taş mısın kaya mısın? Ben anlamadım seni.
Zeynep! Zeynep!
Çanta dolu verecekti tornavida.
Çıkmadı işte Sadık. Sen bir yıldız tornavida daha getir sana zahmet.
İyi. Ben bir bakayım gelem. Sen bekle burada.
Merhaba.
Gerçekten orada mı duracaksın?
Pardon?
Güneşimi kesiyorsun bir 90 boyunla.
Ben sadece yağlı boya tabloları yapıyorsun sanıyordum.
Arada böyle eski şeyleri de boyuyorum. Ben çok seviyorum. Herkes sevmiyor tabii.
Güzel olmuş. Benim sandalyeleri de sen mi boyadın?
Hı. Ama izinsiz boyadım. İstersen mahkemeye verebilirsin.
Terzi de pismiş.
Anlamadım.
Mavi diyorum, çok yakışmış.
Sen niye geldin ki?
Ben teşekkür etmek istedim. Ev için yaptıklarınız için. Temizlediniz, düzenlediniz. Çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Şaka mısın sen ya?
Yo, ciddiyim.
Arkadaşım sen bizi evinden kovmadın mı? O kadar laf ettin, şimdi gelmiş elinize sağlık diyorsun. Ben anlamadım ki seni. Hayır, zaman geçince mi değerimiz anlaşıldı ya?
Fazla tepki gösterdiğimi fark ettim.
Demek öyle. Başka ne fark ettin peki?
Biraz ileri gittim. Saçmaladım.
Peki saçmalayan insan ne diler mesela? Hani ben senin peşinden geldim de diledim ya.
Özür dilerim. Seni kırdığım için çok üzgünüm.
Tamam. Özrünü kabul ediyorum.
Şu yel değirmenli tablo. Çok güzel olmuş.
Ben de çok severim onu. Buradaki yel değirmenine gittin mi hiç biliyor musun?
Ha, gördüm. Biliyorum ama kısmet olmadı.
İstersen ben götürebilirim şimdi seni. Beraber gideriz.
Şimdi mi?
Yani işin varsa...
Yo, gidebiliriz.
Tamam. Ben giyineyim o zaman.
Hollanda.
Hı hı.
Ben Güney Fransa diye düşünmüştüm ama.
Hı hı. Hollanda'ya gidip o yel değirmenlerini mutlaka görmek istiyorum. Biliyorsun yel değirmenlerini çok seviyorum.
Ha, olay yel değirmenleri yani. Bizim balayı tatilimiz falan değil.
Ayrıca yanımda senin olmanı, dizine yatmayı, saçlarımda gezinen parmaklarını hissetmeyi, bana sımsıkı sarılmanı, kulağıma bir şeyler fısıldamanı, o fısıltıyı rüzgarın alıp ta uzaklara götürmesini ve bir gün sana yeniden fısıldamasını istiyorum.
Ben hazırım. İyi misin?
Ha. İyiyim, iyiyim. Dalmışım öyle.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.